Salvatore Lucania ünlü Time dergisinin yirminci yüzyılda en çok sözü geçen yirmi kişisinden biri olarak gösterdiği kişidir. Salvatore Lucania, bin sekiz yüz doksan yedi yılında Sicilya'da dünyaya gelmiştir ve on yaşında iken ailesi beraber Amerika'ya göç etmiştir. Luciano, Birinci Dünya Savaşı'ndan önce, New York'ta küçük çaplı işlerde çalışmıştır. Amerikan ordusuna katılmak istese de bel soğukluğu hastalığına yakalandığı için askeri hayatı başlamadan bitmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlanmasına doğru suç hayatına başlamıştır. Luciano, bin dokuz yüz yirmili yıllarda birçok ünlü gangster gibi Amerika'da yaşanan içki yasağından servetine servet katmıştır. Mafya camiasında, Şanslı Luciano olarak tanınan Luciano New York'ta hızla yükselmiştir. Ünlü mafya savaşlarından Castellammarese Savaşı'nda kaybeden taraf olsa da, rakip aile liderinin kısa süre sonra öldürülmesinden sonra mafya dünyasında önemli bir isim haline gelmiştir. Amerika'daki İtalyan mafyasının temelini oluşturan Şanslı Luciano, kendisine has komisyonun mimarı olmuştur. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce hapse atılmış fakat gangsterliği burada da sürdürmeyi başarmıştır. Luciano'nun Sicilya'da bulunan oldukça etkili bağlantıları sebebiyle de, İkinci Dünya Savaşı'nda İtalya'nın müttefikler tarafından işgalinde Amerikan istihbaratı ile ortak çalışmıştır. Savaştan sonra da gizlice Küba'ya kaçmıştır. Burada kumarhane işletmeciği görünümünde eroin kaçakçılığı yapmıştır. Büyük servet ve güç kazanan Luciano, İtalya'daki suç örgütünü de büyütmeye çalışmıştır. bin dokuz yüz altmış iki yılında akciğer kanseri nedeniyle Sicilya'da ölmüştür.